Öncelikle izleyen herkese merhabalar diliyorum. Uzun zamandır uğraşmış olduğum boru bükme makinesinin minyatürü için nihayet sonunda finale ulaşmış olduk. Makinenin kendisini kontrol eden şöyle bir arayüz yazılımını hazırlamış oldum. Ve bunun içerisinde de e, Bluetooth'la kontrol edilebilen makinenin eksenleri e, ve tabi otomatik modda da kendisi çalışabilme özelliğiyle birlikte e, böyle bir tasarımı sonunda oluşturmuş olduk. Makineyi öncelikle şuradan ana power'ı açıyorum. Ardından normalde burada power vermem lazım ama otomatik olarak power vermiş oldum kendisi. Bizden Bluetooth bağlantımızı yapmamızı istiyor. Hemen şuradan Bluetooth bağlantısını yapıyorum. Bağlantı başarılı olduktan sonra ana ekrana kendisi dönecek zaten. Ee, sanırım dokunamadık. Bağlantı başarılı olduktan sonrasında ana ekrana döndü. Benden hidrolik pompayı açmamı istiyor. Bu işlemleri yapmadığım süre sonrasında yapmadığım sürece bir sonraki hamleye geçmiyor. Şu an hidrolik pompam açıldı. Ardından referans pomp, referans sayfasına göndermem gerekiyor. Evet, referansı da tamamladıktan sonrasında şöyle manuel modda kısacası göstermiş olayım. Burada ilerleme, bükme, döndürme, şöyle X ve yatay eksenlerim, hatta sıkma ve baskı kalıplarım, bunların her birinin hareketlerini yaptırabiliyoruz. Örnek veriyorum Y ekseni, yani ilerleme için e, örnek veriyorum yüz on derece, yüz on milim ileri olsun. Hatta diğerlerini de yazmış olalım. C eksenimizde doksan derece açsın. Bükme kafamızdan bahsediyorum. E, döndürme B eksenimizde şu anlık bir şey yazmamıza gerek yok ki bunları da sadece gösteri için yazıyorum. İleri dediğim zaman yüz on milim gitti. doksan derecede kafamızı açsın. Bunları hızlıca atlamış olacağım. Örnek veriyorum. Z eksenini seçtim. Z ekseni seçtim. Bakın burada her zaten hangi ekseni seçtim ve hangi yönde ileri geri olduğunu yazıyor. Burada Z eksenini örnek veriyorum. Aşağı bastığım zaman her bir kalıbı, bu üç kalıplı bir makine, her bir kalıbın merkezinde kendisi otomatik olarak inmiş olacak. Aşağı dediğimde mesela ikinci kalıba inmiş olacak. Bir daha aşağı dediğim zaman üçüncü kalıba inmiş olacak. Örnek veriyorum, buradayken sıkma kalıbını kapatmış olalım. Exit diyerek Z ekseninden çıktım. Sıkma kalıbını kapat diyorum. Gibi ya da baskı kalıbını da kapatabilirim bunun için. Baskı kalıbını kapat dediğimde de baskı kalıbı da kapatacaktır kendisini. Ha, buradan bir daha bas diyelim. Bu şekilde eksenlerin hareketlerini normal bükümde zaten otomatik bükümde yapıyor. Burada daha fazla vakit kaybetmeden hemen eksenden çıkacağım. Buradan da referans sayfasında referansa gönderiyorum. Ardından bir sonraki hamlemiz bizi bekleyen olan otomatik modumuz olacak. Hadi şimdi referansa gönderdikten sonrasında otomatik moduna geçmiş olalım.
Manuel modu gösterdikten sonrasında referans sayfamızdan referansımıza göndermiş olduk. Hatta bir daha tekrarlamış olalım referansımızı. Ardından otomatik modu seçtiğim zaman buradan zaten benden operasyonu seçmemi istiyor. Yani manuel mi otomatik mi diye. Ben otomatik modu seçtiğim zaman zaten otomatik olarak benden hangi programı seçmemi yapmamı istediğini söylüyor. Buraya daha öncesinde üç adet program hazırlamıştım ki ekranda da aynı şekilde görebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, ben Sporter dediğimde ya da Rolling dediğimde ya da S şeklinde bending yapmamı istediğim zaman e, ne yapmak oluyor? Önce o programın hem çağırmış oluyor hem de onun boru alma pozisyonuna gitmiş oluyor. Örnek veriyorum, rolling yapmak istediğimde rolling'de tıkladığım zaman zaten şekil itibariyle çıkıyor. Burada da boru eksenini almaya gittiğini söylüyor. Şöyle biraz daha yukarıdan bakalım bu konuya. Rahat görecek şekilde olsun. Şimdi sonra buradan go dediğim zaman boruyu geri çekecek ilk büküm mesafesi kadar. Ardından bükümünü yapmış olacak. Sıkma kalıbı sıktı. Üçüncü kata indi. Rolling'imizi yaptı. Şimdi tekrar birinci kata çıkacak. En son bükümü yaptıktan sonrasında referans noktasına geri gidiyor. Ardından tekrar program seçmem lazım. Bu sefer örnek veriyorum S bending diyelim. Boru alma pozisyonu farklı yere gelmiş olacak. Zaten burada da söylüyor. Ya şimdi az önce biraz daha geriden verirken şimdi biraz daha önden vermiş oldu. Buradan go diyorum programından. Evet. Kalıplarımı sıktı. Birinci bükümü yaptı. Ardından ikinci kata indi. İkinci kata inmesinin sebebi farklı bir radyüste olmasının kaynaklı. Şu anda rotasyonu çeviriyor. Tamamlandıktan sonrasında bükmeye devam ediyor. En son yine birinci kata çıkmış oldu. Geldi, son büküm için bıraktı. Sıkı bıraktı, kapattı. Boruyu bırakıp geri gitti. Bükümü tamamlayarak programı sonlandırmış oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.